Konuşurken maalesef ki dediğimiz işte bu hani iddialarla ilgili konuşurken diyoruz. Metaverse dünyası ve bir Metaverse formu gerçekleştirdi Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından. Burada bir konuşma yaptı ve dijital seferberlik ilan etti. Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Bora Erdamar konuğumuz. Hemen Bora Bey'e dönelim. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Serdar Bey, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Metaverse formu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın burada yaptığı konuşma ve dijital seferberlik konusunda verdiği mesajlar. Şimdi gelecek dünya inşa ediliyor. Bu anlamda da göz ardı etmemek, bu konuyu öne almak ve işte devletin en üst kademesi tarafından bu konunun öne alınması ne anlam ifade eder?
Öncelikle toplantıda Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadeleri bence çok çok önemliydi. Mesela dijital teknolojilerin nevruzu olarak adlandırabileceğimiz Web 3.0 gibi bir ifade var ki bence son derece önemli. Çünkü esas dönüşümün biz burada artık şirketlerin iş yapış şekillerinde olduğunu, bunun internetin de evrimiyle paralellik gösterdiğini görüyoruz. Kastedilen de şudur, Web 1.0'da kullanıcıların olabildiğince aslında pasif olduğu, Web 2.0'da artık sosyal medya ile beraber kullanıcıların kendilerinin etkileşimde bulunabildiği ama yine de esas olarak şirketlerin aktif rol üstlendiği ve burada sosyal etkileşimin önünde ötesinde bir kullanıcıların katkı sunmasının pek mümkün olmadığı bir dünya varken Web 3.0 ile beraber biz dijital ortamlarda içerik üreten herhangi bir ürünün tasarım aşamasından son aşamasına kadar gelen her ve buna katkı sunan herkesin bu katkısının karşılığını ticari anlamda da alabilmesine bir şekilde olanak sağlayan yeni bir teknolojiden bahsediyoruz. Sahiplenmeye olanak sağlayan bir teknolojiden bahsediyoruz Web 3.0 ile beraber ve bunun şu anda gerçekten lokomotifi olarak adlandırılabilecek Metaverse'ü özellikle Facebook şirketinin isim değişikliğiyle beraber son derece çok bir şekilde kullanıyoruz bir süredir. Burada dünya dolayısıyla artık sahiden katılımcılığa dahil olmaya ve bu katılımı sağlayan herkesin burada bir ekonomik sistem varsa o ekonomik sistemden de katılımı ölçüsünde kendi payını alabilmesine olanak sağlayan bir şekilde bürünüyor. Biz bunu kripto varlıklar üzerinden de esas olarak aslında gördük. Blockchain teknolojisiyle gördük. Son aşamada da hem NFT'ler olsun hem de Metaverse dünyası olsun bu işin lokomotifliğini yapıyor. Son derece önemli buluyorum ülkemiz açısından. Metaverse'ün anlaşılmaya çalışılmasına, bunun geleceğin kaçınılmaz teknolojisi olarak vurgulanmasına Ancak bu şekilde bütün ülkede bu alanda iş yapmak isteyen hem de iş bulmak isteyen herkesin kendisini konumlandırabileceği, ona göre yetiştireceği fırsatlar olacaktır diye düşünüyorum.
Türkiye nüfusu yani artık yani genç bir nüfus diyoruz ama biraz yaşlanmaya doğru gidiyor ama önemli bir genç nüfusa sahip. Ve son dönemde baktığımızda örneklerde örneğin yazılım dünyasında çok önemli yazılımcılar var, Türk yazılımcılar var ve dünyada adlarını duyuruyor. Dolayısıyla Metaverse dünyası da hani geleceğin dünyasının inşa edilmesi olarak yorumlarsak bu anlamda da şimdiden yol almak önemli. Peki hani geleceğin dünyası diyoruz ama bu ne kadar geleceğin dünyası, ne kadarlık bir gelecekten bahsediyoruz? Yakın gelecek mi, uzak gelecek mi? Çok kısa zamanda biz bunu görecek miyiz? Yoksa hani bazı şeyler var, bunlar hayatımızı çok değiştirip deyip zamanla olmadığını görüyoruz, balon olduğunu görüyoruz. Böyle bir şey olma riski de var mı?
Şöyle ayıralım. Metaverse bir kavram olarak, yeni bir konsept olarak Web 3.0 ile beraber insanların dahiliyetini arttıran bir sistem olarak kesinlikle bir gidişat, bir dönüşüm. İnternetin artık bir sonraki aşaması oldu bile. Dolayısıyla burada hayalden bahsetmiyoruz. Dünyada şu an pek çok önemli projenin olduğunu biliyoruz Metaverse'te. Bununla beraber Metaverse dünyasında olduğunu iddia eden balon projeler var. Dolayısıyla Metaverse kavramını aynen internet gibi bir gidişat, bir teknolojik akım olarak ele almamızda ama Metaverse dünyası içerisinde yer aldığını iddia eden bir takım projelerin pekala içinin boş olduğunu ve buna da çok dikkat etmek gerektiğini vurgulayarak devam etmek isterim.
Burada o ayrım nasıl yapılır?
Bu sebeple
Belki o konuda bir uyarıda bulunmak lazım. Çünkü hani popüler, çok konuşulan şeyler maalesef ki bazı kişiler tarafından suistimalde edilebiliyor ki görüyoruz bunu. Bu konuda hani nasıl bir uyarıda bulunursunuz?
Bu teknolojiler özünde merkeziyetsizlik üzerine, kitlelere mal olma üzerine kuruludur. Dolayısıyla burada kitlesel akıla bakmakta her zaman fayda vardır. Bu şunu gerektirir beraberinde. Çok önemli bir grup olan yazılımcıların hangi projeleri özellikle geliştirmeye devam ettiklerini internette şeffaf bir şekilde görmek mümkün. Bir projede eğer ki sürekli çok önemli yazılımcı ekipler o ürünü geliştirmeye devam ediyorlarsa, bu projede aynı zamanda bir ciddi şekilde kitle de oluşmuşsa, projenin perde arkasında sadece sözde değil, olabildiğince gidişat anlamında kitlelere mal olma iddiası olan bir ekip varsa, bu projeler zaten kendilerini belli ediyor ve zaten aldıkları yatırımlarla da, ulaştıkları piyasa hacimleriyle de bunları çok çeşitli mecralardan, internetten kolayca bulmak mümkün. Riskli olanlar bir şekilde Aslında arkasında bir ya da iki kişinin olduğu, kitleyi değil sadece kendi çıkarlarını düşündüklerini ifade edecek, anlaşılmasını sağlayacak bir perde arkasında iddialarına uygun geliştirici ekibin olmaması, kitlenin olmaması, bu projeleri de aynı şekilde tespit etmek mümkün. Buralara girerken buralardan bir şekilde girmekten imtina etmek, uzak durmak gerekir. Bir de şu konu önemli. Neticede bu akımların perde arkasında gerçekten blockchain teknolojisi ve kripto varlıklar var. Dolayısıyla buradaki projeleri de bilmekte fayda var. Çünkü burada ciddi bir kesişim var. Şunu sağlamıştır Metaverse, NFT'lerle beraber hiç olmadığı kadar pandeminin de etkisiyle çok büyük kurumların, artık finans dünyasının dev kuruluşlarının da bu projelere yatırım yapmasına, bu projelerde kendilerine yer bulmasına zemin hazırlamıştır. Dolayısıyla bu yatırımları da takip etmek, şirketlerin hangi projelerde yer aldığını da görmek bireysel tercihler açısından yol gösterici olacaktır.
Şimdi Metaverse konusu konuşmaya devam edeceğiz ama gündeme ilişkin de bir şey sormak isterim. Şimdi Rusya'ya yaptırımlar konuşuluyor. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı nedeniyle. Ve son dönemde çok fazla şunu duyar olduk. Hem Avrupa'dan hem işte hem Amerika Birleşik Devletleri'nden Rusya'nın işte bu hani para transferinde kriptoyu çok fazla kullandığına yönelik. Dolayısıyla hani düzenleme seslerinin daha yüksek gelmeye başladığını duyduk. Küresel anlamda Türkiye'de bir düzenleme devam ediyor ama küresel anlamda da bir düzenlemeye doğru hızlı gidecek miyiz? Hızlandırır mı Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı?
Bu konuda yapılan açıklamaların sayısı sahiden arttı. 2 gün önce Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde çok açık bir ifadeyle Rusya'daki yaptırımlar kripto paralarla deliniyor, buna önlem alınması lazım dedi. Aynı zamanda bu hafta yine Powell'ın kripto paralarla ilgili, dijital varlıklarla ilgili düzenlemeler eksik, bunların arttırılmasını hedefliyoruz. Dijital para konusunda da çalışmalarımızı hızlandırıyoruz gibi açıklamaları var. Ve bu konunun şu anda evet Rusya-Ukrayna krizi sebebiyle tekrar gündeme geldiğini söylemek mümkün. Çünkü ister istemez acaba bir ödeme aracı olarak Rusya ile ticareti olan kurumlar, ülkeler burada bir ödeme aracı olarak kripto varlıkları tercih edebilir mi? Bu da o zaman Rusya'daki bankacılık sisteminin SWIFT'ten ihracının önemini azaltır mı endişeleri var.
Şimdi endişeler haklı olmakla beraber bunun pratikte pek de anlamlı ve mümkün olmayacağını vurgulamak isterim. Çünkü yaklaşık 1 trilyon dolara varan bir finans sisteminden bahsediyoruz Rusya özelinde. Şimdi bunlar çok büyük rakamlar. Merkez Bankası rezervlerini de eklediğimizde kabaca 1,5 trilyon dolardan bahsediyoruz. Şimdi bütün kripto varlık ekosistemi zaten şu anda 2 trilyon dolar civarında diyelim genel olarak. Ve şimdi dolayısıyla blockchain teknolojisinde işlem meblağlarının şeffaf ama işlemi gerçekleştirenlerin anonimliğinin, gizliliğinin korunduğunu unutmayalım. Ama bir şekilde eğer ki çok büyük işlemler varsa bunlar zaten çok kolayca tespit edilir.
Evet.
Dolayısıyla hiçbir bu anlamda Rusya'daki kurumun kripto varlıkları başkalarına yakalanmadan gerçekleştirmesi mümkün değildir. Bunu da zaten görüyoruz açıkçası. Burada denenirdi bu zamana kadar bu yol. Bunun yerine farklı alternatifler konuşuluyor. En son bildiğiniz gibi işte Rusya'nın dostu olmayan ülkelerde bir ruble kullanımının dayatılması hem petrol fiyatlarında hem genel olarak piyasalarda ayrı bir endişe yarattı diyelim.
Evet.
Özeti kripto varlıklar yaptırımları delmek için Rusya adına tercih edilen bir yöntem olmayacaktır. Bireysel kullanımlar ayrı ama o da zaten vatandaşların kendi özgürlük alanına girer.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Bora Erdamar. Sağ olun.
İyi günler, iyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Bugünün yine